Kur'an tek kaynak mıdır?
Peygamber tatbikatıdır, dinin kaynağı değildir. Bak. Şimdi bunu hocalar iyi dinlesin. Allah aşkına. Peygamber din koymaz. Allah dini koyar, peygamber tatbik eder. Sünnet dediğimiz şey bu tatbikattır işte. Bu tatbikattan doğar. Dolayısıyla e, şimdi e, biz sünneti veya hadisleri Kur'an'ın önüne geçiriyoruz. Bu sefer Allah'a diyoruz ki sen Kur'an'ı eksik gönderdin. Biz eksik olmayanı sünnete bakacağız. Olmazsa icmaya, olmazsa içtihada bakacağız. Sen eksik gönderdin Kur'an'ı, biz sana vahyediyoruz. Sen bize vahyettin, şimdi biz de dini anlatıyorsan bak bizim vahyimizi sen dinle şimdi diyoruz Allah'a. Bu hocaların yaptığı bu. Bu. Bir defa Kur'an'ı bilmeyen bir adam hadisçi olamaz. Kur'an'ı bilmeyen bir adam sünnetçi olamaz. Olamaz. Neyin hangi hadisi doğru olup olmadığını Kur'an'ı bilmeden sen, sen nasıl yapacaksın bunu? Kur'an'da hangi ayete denk düşüyor veya düşmüyor? Nereden bileceksin? Kur'an'ı bilmeyen adam fetva veremez. O zaman ne olur? Peygamberimiz için ne diyor? Hakka suresinin kırk dört, kırk beş, kırk altı. Bir harf benim dinime ilave ederse o peygamber kudretimle yakalar, şah damarını keserim. Ne oldu? Ne oldu? Bu ayete baksınlar. Demek ki peygamber bir harf bile ilave etmemiştir. Aldığı dini olduğu gibi tebliğ etti ve aynı zamanda hayata geçirdi. Ama ilave yapmadı. Dine ilave yapamaz peygamber. Böyle bir iş yok. Bu Allah'a isyandır diyor. Bak ayette söylüyor. Yunus on beş. Gidin, açın, bakın. Bunlardan haberiniz yok sizin. Haber, haber. Orada ne diyor? Ben bana vahyolunana uyarım. Ben vahyoluna uymazsam Rabbime isyan etmiş olurum diyor. Bak bak peygamberin ağız, Allah diyor ama böyle de insanlara. Rabbime isyan etmiş olurum ve o büyük günün azabından korkarım. Peygamber korkuyor. Sen vahye tabi ol bir defa. Bu adamlara vahye tabi olmasını, vahyi öğrenmesini ve peygamber bunu nasıl tatbik etmiş, ona göre biz yapacağız. Bitti. Şimdi diyor ki peygamberimize Allahu Teala vettebi' ma yuha ileyke min rabbik.
Rabbinden sonra vahyolunana uy. Peygamber uydu mu uymadı mı? Uydu. Değil mi? Evet, uysana peygamberin sünnetine. Bak sünnet orada. O ayetin içinde hem Allah'ın emri var hem peygamberin sünneti var. Evet, o zaman daha başka bir sünnet aramana lüzum yok ki. Sünnet orada. Ayeti okurken sen zaten sünneti de okumuş oluyorsun. Sünnet onun içinde. Farkında değil.